Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Mükemmel İngilizce cümle kurma derslerimize elli ikinci bölümde de devam ediyoruz. Şimdi hemen cümlelerimizi hızlı bir şekilde geçelim. Evet, cümlelerimizi biraz güncel konulardan seçmek istedim arkadaşlar. Hemen bakalım ilk cümlemize. Bazı şehirler ve bölgeler üzerindeki hava kirletici maddelerin ve ısıtma gazlarının seviyeleri koronavirüsün iş ve seyahat üzerine etki etmesinden dolayı önemli düşüşler göstermektedir. Evet, burada bir sebep sonuç bağlacıyla bunu bağlamış. Nerede o? Şurada den dolayı, nın yüzünden, nın sebebiyle gibi bir sebep, sebep sonuç bağlacı burada kullanılabilir. Tabii kendisinden sonra cümle alacaktır. Bunlar because, as, since, seeing as, seeing that, in as much as bunlar kullanılabiliyordu. Herhangi birisini kullanabiliriz. Burada şunu anlamamız gerekiyor. Burada bu bağlaçlardan sonraki ana cümle özne ve yüklem hangi konumda ya da hangileri olmaktadır. Bunları öğrendiğimiz takdirde tabii ki bu iki cümleyi de bağlantısını bu şekilde oturtabiliriz arkadaşlar. Bazı şehirler ve bölgeler üzerindeki hava kirletici ve maddelerin ve ısıtma gazlarının seviyeleri düşüşler göstermektedir. Bakın, göstermektedir. Yüklem, şu ifade komple özne konumunda yer alacaktır. Normalde aslında şudur özne, değil mi? Hava kirletici maddelerin ve ısıtma gazlarının seviyeleri. Aslında özne konumdaki ifade bu. Ama şunu da tabii ki bütün bir şekilde burada ayırmamam gerekiyor. Bunu da özne konumdaki ifadeyle birlikte yazacağım. Evet, o zaman başlayabiliriz arkadaşlar. Özneden başlıyoruz. Şuradayız. Tabii ki sondan çevirmeye başlayacağız. Isıtma gazlarının seviyeleri. Şöyle diyelim, bu seviyeler var ya, aslında ikisini birden bağlıyor. Hem bunu bağlıyor hem bunu bağlıyor. O zaman ilk olarak seviyeler diyeceğim. Daha sonra size her zaman vurguladığım gibi ilk söylenen yazılacaktır. Hava kirletici maddeler yani. Evet, o zaman seviyelerden başlayacağız. Seviyeler levels. Levels diyorum. Şöyle büyükle başlayalım. Levels. Şimdi of vereceğim tabii ki. Nın seviyeleri anlamında. Bakın, gazlarının, maddelerin, nının ekini burada of'la vermiş oldum. İlk olarak şimdi hava kirletici maddeler. Ya hava kirletici de diyebilirsin ya da hava kirleticiler gibi. Evet. Pollution'ı zaten hava kirliliğini biliyorsunuz. Pollution. Pollutant dersem arkadaşlar hava kirletici maddeler anlamına gelir. Şu şekilde pollutant dersem, pollutants dersem hava kirletici maddeler, hava kirleticiler anlamına gelmektedir. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. And diyorum. Bakın sırayı bozmadan devam ediyorum. Ve ısıtma gazları. Isıtma gazları. Evet, doğalgaz ve benzerinden bahsediyor herhalde burada. Isıtma anlamında burada warming'i kullanalım.
Warming, ısıtıcı, ısıtma anlamında. Bu şekilde düşünebilirsin. Gases. Evet, gazlar anlamında da gases'ı verdik. Tamam. Burada şimdi ilk adımı oluşturduk. Sıradaki şu. Şuradayız bakın. Bazı şehirler ve bölgeler üzerindeki. Peki üzerindeki anlamında over'la verelim buna edat olarak. Over. Şimdi bazı şehirler ve bölgeler. Dikkat edin. Sondan çevirmiyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Burada ortak şeyler varsa ve bunu and ile birlikte bağladıysa ilkinden çevirmeye başlayın. Bazı şehirler diyeceksiniz. Daha sonra bölgeler diyeceksiniz. Evet, zaten bazı da burada ikisini kapsamaktadır gördüğünüz gibi. İlk olarak bazı diyorum. Some diyorum. Some cities. Cities. İlkini yazdım mı? Şehirler yazdım. And diyorum. Bölgeler diyorum. Regions. Regions. Evet, bölgeler anlamında. Evet, özne konumdaki ifadeyi yazdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şu, şuna bakalım. Yükleme geçiyoruz. Sona gidiyorduk tabii ki. Düşüşler göstermektedir diyor. Düşüşler anlamında burada isimler kullanabiliriz. Göstermektedir. Göstermek anlamında show'u, display'i kullanabiliriz. Burada show'u kullanalım. Aynı zamanda göstermektedir diyor. Burada biraz daha günümüzü yansıttığından dolayı bunu şimdiki zamanla verelim arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğim. Bu levels daima ilk of'u bulacaksınız buradan. Of'tan öncekini, yani şunu baz alacaksınız. Burada yüklem konumdaki ifadeyi oluşturabilmeniz için. Levels burada çoğul olduğu için burada are olacaktır ve are'dan sonra fiilin ing'li hali gelecektir. Fiilimiz ne? Fiilimiz show fiiliydi. O zaman showing olacak. Ya da kullanmak isterseniz displaying. Şu şekilde. Displaying'i de kullanabilirsiniz. Göstermek, sergilemek anlamında. Are showing neyi gösteriyor? Bakalım, düşüşler ya da şöyle önemli düşüşler diyeceğiz. Evet, önemli anlamında hangisini kullanalım? Significant'ı kullanabiliriz. Significant. Tabii important'ı biliyoruz arkadaşlar. Important. Mesela considerable'ı biliyoruz. Ondan sonra başka ne var? Mesela major vardı. Major işte büyük, ana anlamında, ciddi anlamda, önemli anlamda major da kullanabilirsiniz. Substantial ve benzeri bunlar da vardı zaten. Ben burada significant'ı kullanacağım. Düşüşler anlamında benim aklıma hemen drop geliyor. Drops dersem olabilir. Mesela decline. Decline de kullanılabilir. Çok net bir şekilde zaten bunlar hem günlük hayatta hem de sınavlarımızda tercih edilen kelimelerdir arkadaşlar. Hem de aynı zamanda bunlar fiil olarak da kullanılabiliyordu. Düşmek, düşüş yaşamak gibi de bunu düşünebilirsiniz. Mesela decrease belki sizin aklınıza hemen geldi. İşte fall değil mi? Ya da falling. Falling de mesela düşüş anlamında kullanılabilir arkadaşlar. Bunları tercih edebilirsiniz. Significant drops dedim.
Şimdi ne kaldı? Sebep sonuç bağlaçlı cümle kaldı. Koronavirüs iş ve seyahat üzerinde etki eder diyeceğiz. Bunu da den dolayı anlamında da o başta saydığım bağlaçlarla bağlayacağız. Bunu as'le bağlamak istiyorum. As, since, seeing as, because bunları kullanabilirsiniz. Den dolayı, nın yüzünden anlamında. Koronavirüs iş ve seyahat üzerinde etki eder diyeceğim. Evet. Şimdi bir şey üzerinde etki eder dediği için ben burada fiil olarak da impact'i kullanacağım. Impact on kullanacağım daha doğrusu bir şey üzerinde dediği için. Şimdi ilk olarak özne. Coronavirus. Coronavirus. Şimdi özneyi yazdık. Daha sonra impact'i yazıyorum. Coronavirus tekil olduğu için impacts on oldu. Şimdi iş, seyahat. Öncelikle iş, work and seyahat, travel, travel noktayı koydum. Bu cümle bu şekilde çevrilmiş oldu. Zaten sizler önemli yapıları, kelimeleri not ettiniz arkadaşlar. Hemen ben ikinci cümleye geçiyorum. Avrupa Merkez Bankası, bakın yine güncel gidiyor. Koronavirüs pandemisinin etkisini hafifletmek için yedi yüz elli milyar avroluk acil bir paket başlattı. Tek bir cümle arkadaşlar, gördüğünüz gibi özne yüklemi hemen bulalım. Daha sonra diğer ögelere geçelim. Avrupa Merkez Bankası başlattı. Gördüğünüz gibi hem de aktif bir cümle. Özne yüklem uyumluluğu var arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası özne olacaktır. Başlattı yüklem olacaktır ve bunu da bir tense olarak da simple past tense ile verelim arkadaşlar. Verb iki ile verelim. O zaman hemen özneden başlıyorum. Avrupa Merkez Bankası. Zaten genel bir adı var bunun. The European Central Bank değil mi? Bunu hemen yazalım. European Central, Central'ı burada merkez olarak veriyoruz. Bank'i de bank olarak veriyoruz. Zaten dünya genelinde tek kullanılan isim arkadaşlar. European Central Bank. Gördüğünüz zaman zaten bu şekilde aşina olabilirsiniz. Evet, başlattı diyor. Burada hemen simple past tense'i burada gerçekleştirelim. Başlatmak anlamında işte start, initiate bunları kullanabilirsin. Launch mesela. Launch. Daha çok böyle akademik anlamda launch tercih edilir arkadaşlar. Bunu verelim. İşte fırlatmak anlamında, başlatmak anlamında değil mi? Start, initiate, initiate yine başlatmak anlamında. Initiation mesela. Initial mesela ilk değil mi? Başlangıçta anlamında. Bunlar kullanılabilir. Launch'u kullanalım mı? Biraz daha akademik olsun. Launched oldu. Başlattı anlamında. Evet, neyi başlattı bakalım, şimdi nesne arıyorum. Neyi? Acil bir paket başlattı.
Ya da şöyle. yedi yüz elli milyar avroluk acil bir paket. Bunu bütün olarak algılayalım. Bu da tamamen nesne olsun arkadaşlar. yedi yüz elli milyar avroluk acil bir paket. O zaman şöyle diyeceğim. Acil diyeceğim. Daha doğrusu ilk olarak bir diyeceğim. An, şimdi acil anlamında emergency'yi tabii ki kullanacağım burada. Emergency acil bir anlamında. Tabii an'i kullanmamdaki neden de bu arkadaşlar. Emergency burada ne ile başlıyor? E ile başlıyor tabii ki. An emergency yedi yüz elli milyar avroluk paket diyelim şimdi de. Bunu da bütün olarak burada algılayalım. yedi yüz elli milyon avroluk. Avroyu nasıl verelim arkadaşlar? Şöyle büyük E ile yazalım. Şimdi o avroyu burada gösteremeyeceğim sizlere. yedi yüz elli milyar dediğimiz zaman da billion değil mi? yedi yüz elli billion package. Package. Bu şekilde paket anlamında. Bunu bu şekilde öğrenebilirsiniz. yedi yüz elli billion package. Evet. Böyle verelim arkadaşlar. Peki. Devam edelim. Bakalım burada ne var? Hafifletmek için diyor. Buradayız zaten. İçin anlamında burada ne var? Zaten sizler de benimle birlikte daha rahat bir şekilde kavramışsınızdır bu bağlaçları. Amaç bildiren bağlaç, mak için, mek için anlamında ve kendinden sonra hafifletmek fiili gelecektir. Bunlar to, in order to, so as to kullanılabiliyordu bunlar arasından. Hemen bir tanesini kullanalım. So as to'yu kullanalım. Hafifletmek. Hafifletmek anlamında kolaylaştırmak, hafifletmek, easy. Easy kullanılabilir. Daha sonra mesela simple'dan aklınıza gelsin. Simplify vardı bir de. Simplify mesela kullanılabilir. Facilitate. Facilitate. İşte kolaylaştırmak, hafifletmek anlamında, seyrekleştirmek anlamında kullanılabilir arkadaşlar. Easy kullanalım. To, so as to, easy. Evet, kolaylaştırmak, hafifletmek için. Neyi? Şimdi bundan sonraki ifade yazalım. Koronavirüs pandemisinin etkisini. Bunuymuş. Pandemiyi de zaten bilmeyen arkadaşlarımız da buradan sizlere kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir salgın hastalığın işte bir ülkede değil birden fazla ülkede görülmesiyle küresel bir boyuta ulaşmasıyla işte kazanılan bir isim arkadaşlar. Bu işte salgın genelde isim olarak burada nitelendirilmektedir. Pandemi şeklinde. Yani salgın hastalığın böyle genel bir tabiri gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte bilmeyen arkadaşlarımız da pandemiyi bu şekilde öğrenebilir. Küresel boyuta salgının ulaşması gibi. Koronavirüs pandemisinin etkisini. O zaman ilk olarak etki diyelim. Daha sonra n'ın ekini of'la verelim. Etki yine impact'i kullanalım. The impact, impact of diyelim. N'ın ekini verdim. Koronavirüs pandemi diyeceğiz. Coronavirus pandemic.
Pandemic. Evet, pandemisini. Bu cümlede noktalanmış oldu. Sizler notlarınızı aldınız. Ben hemen üçüncü cümleye gidiyorum. kırk yıldan uzun bir süredir kürtaj istisnai koşullar altında gerçekleştirilmediği sürece Yeni Zelanda'da suç olarak kabul edilen tek tıbbi prosedürdü. Evet. Şöyle kırk yıldan uzun bir süredir dediği için ve burada dili geçmiş zamana birleştirdiği için eylem kırk yıldır devam etmiş arkadaşlar ve noktalanmış. Herhalde ben bunu anlıyorum. Kürtaj yapmak eylemi, yaptırmak eylemi. O yüzden de burada present perfect tense'e yöneleceğiz. Özne ve yükleme hemen bakalım. Kürtaj prosedürdü ama onun öncesinde burada ikinci bir yardımcı bir cümle kullanılması gerekiyor. Bu da şu dığı süreci, aslında madığı, mediği süreci anlamında. Unless hemen benim aklıma geliyor ya da mak işte dıkça, madıkça, medikçe anlamında bunu çeviriyoruz ya, if not olarak daha doğrusu bunu çeviriyoruz. Yani koşul şartın olumsuzu diye tabir edebilirim sizlere bu. Zaten unless'ı yakından da biliyorsunuz arkadaşlar. Bu unless'ı kullanacağım burada. Şurada istisnai koşullar altında gerçekleştirmediği sürece. Burada unless cümlesini yapacağım. Daha sonra unless cümlesinden sonra ana cümle yazacağım. Burada bu da bu cümlede ana cümle olacak. İstediğiniz cümleden başlayabilirsiniz. Ben burada ana cümleden başlamak istiyorum. Ve aynı zamanda şu ifadeden, şu zaman ifadesinden başlayacağım. Virgülü koyacağım, devam edeceğim. kırk yıldan uzun bir süredir. Dırdır anlamında for'u kullanıyoruz tabii ki. Hemen for'u yazıyorum. Daha fazla uzun bir süredir dediği için burada more'u kullanacağım. For more than, yani kırk yıldan da uzun sürdüğü için burada more than'le birlikte bunu birleştireceğim. Şurada hemen forty years diyorum. For'la birlikte bunu zaten birleştirdim. kırk yıldan uzun bir zamandır, yıldan uzun bir süredir anlamında bunu kullandık. Zaten dırdır anlamını for'la verdim. Bu önemli bir kesitti. Evet, şimdi ana cümlede zaten özne kürtajdı. Bununla başlayacağım arkadaşlar. Abortion'la başlayacağım. Abortion. Şimdi kürtaj tek tıbbi prosedürdü. Evet, şimdi bununla devam edeceğim. Tabii ki burada atraksiyon belirten fiil olmadığından dolayı to be fiille bunu bağlayacağım ve dili geçmiş zaman burada ifadesinde de ne kullanacağım? Present perfect tense ile birlikte has been, daha doğrusunda karakteristik ifadeler. Bunlar tek tıbbi prosedür. Aynı zamanda devamında da zaten adjective clause var. Tek, the only, The only tıbbi medical medical procedure. Zaten onu direkt olarak yazalım. Evet, yabancı kökenli zaten Türkçemize girmiş bir kelime. Prosedür şeklinde. Tamam. Şimdi nitelenen ismi yazdım. Neden nitelenen isim? Çünkü devamında adjective clause var. Kabul edilen diyor. Bakın, kabul edilen tek tıbbi prosedür. Şu fiil bu isimle birleşmiş. Sıfat cümleci oluşturmuş. Nitelenen isim tek tıbbi prosedür. Kabul edilen dediği için normalde bu fiil kabul etmek fiilidir. Kabul edilmek dediği için adjective clause'un passive voice halini yapacaksınız burada. Kısaltarak yapacağım ben. Nasıl yapacağım? Sadece fiilin üçüncü halini yazarsanız kabul edilen anlamını vermiş olursunuz. Kabul etmek fiili burada accept'i kullanabilirsiniz. Consider'ı kullanabilirsiniz. İşte kabul etmek, dikkate almak, göz önünde bulundurmak gibi. Tabi daha akademik bir anlamda bunu verebilirsiniz. Consider'ı verelim. Considered olursa bu adjective clause'un passive voice halini yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Progressive yani continuous tense olmadığı sürece her tense'te bu kural uygulanır. Bunu söyleyebilirim. Continuous'larda da being geliyordu başa. Şurada. Evet. Şöyle the only medical procedure considered. Yani kabul edilen tek tıbbi prosedür oldu. Evet. Olarak diyor. Aslında suç olarak diyeceğiz burada. Olarak anlamında tabii ki as'i burada daha çok kullanıyoruz. A crime. Suç olarak. Bir suç olarak kabul edilen, kabul görülen, göz önünde bulundurulan, dikkat edilen anlamında ifade kullandık. Evet. Yeni Zelanda'da kaldı. In New Zealand. Şöyle büyük yazalım. Zealand. Yeni Zelanda'da. Şimdi madıkça medikçe anlamında unless'la başlıyorum hemen burada. Burada da bu anlamda da mediği sürece, madığı sürece anlamında kullanılmış. Unless diyorum. Virgül koymaya gerek yok. İstisnai koşullar altında gerçekleştirilmediği sürece ne? Kürtaj. Evet, tekrardan yazmaya gerek var mı? Yok. It'le başlıyorum bunu. It öznesini bunu simgeledim, kısalttım. Evet, bunu da şu şekilde yapalım arkadaşlar. Simple past tense'te bunu uygulayalım. O zaman şöyle diyeceğiz. It was unless it was. Çünkü burada ne kullanacağız? Passive voice kullanacağız. Gerçekleştirilmek normalde burada kullanılacak. Gerçekleştirilmek. Bu da edilgen ifade olmuş oluyor. It was gerçekleştirmek. Burada execute, işte perform gibi fiilleri kullanabilirsiniz. It was perform, performed Bu şekilde gerçekleştirilmediği sürece oldu. İstisnai koşullar altında. Altında under hemen verdim. İstisnai anlamında exceptional'ı kullanalım. Under exceptional, istisnai, olağanüstü anlamında. Durumlar anlamında da conditions'ı verebiliriz. Şu şekilde conditions. Circumstance'ı kullanabilirsiniz. Circumstances bu şekilde durumlar, işte koşullar gibi adlandırmalar yapabilirsiniz. Conditions kalsın, noktayı koydum. Unless'la da bu cümle gerçekleşmiş oldu. Evet. Dördüncü ve son cümlemize gidebiliriz. Koronavirüsle vurulan ilk yerlerden biri olan Singapur'da araştırmacılar virüsün bir adım önünde kalmaya çalışmak için potansiyel pozitif vakaları takip ediyorlar. Şununla başlayalım. Zaten virgülü de koymuş ya, görebilirsiniz. Yani diyor ki bununla başla diyor bana. İngilizceye de şu şekilde biri olan diyor, ilk yerlerden diyor. O zaman Singapur'da dersem, virgül koyarsam, daha sonra o ifadeyi yapıp bir virgül daha koyarsam o ifadeyi gerçekleştirmiş olurum herhalde. Singapur'da diyelim. In Singapore. In Singapore şöyle virgül koyup şu ifadeyi yazıp tekrar virgül koyarsam bu Singapur'u oradan nitelemiş olurum. Virgül kalsın. Koronavirüsle vurulan ilk yerlerden biri. Evet. Burada kullanacağız. Şurada da zaten vurulan diyor. Herhalde darbe vurulan değil mi? Darbe alan anlamında kullanacağız. Hit'i kullanabiliriz orada mesela. Adjective clause oluşuyor burada. Biri diyor. Hemen buradan başlıyorum. One of yapısını kullanıyorum. Yazamadım. One of diyorum. İlk yerlerden değil mi? One of the ilk first, one of the first places. Evet. İlk yerlerden biri oldu. Şimdi koronavirüsle vurulan. O zaman burada koronavirüsü burada passive voice'la kullanacağız. By coronavirus diyeceğim. Ya da through, through'u kullanacağız. Ya da via, with the help of. Tabi onlar biraz daha uzak ihtimal ama aracılığıyla anlamında. Hemen burada adjective clause oluşturacağız. Vurulan dediği için burada passive voice yine. Sadece fiilin üçüncü halini getirsek burada yapmış oluruz. Az önce az önceki cümlede yaptık onu. Hit kullanacağım yine burada.
Hit by coronavirus. Evet. Virgülü koydum. Şimdi devam ediyorum. Araştırmacılarla başlıyor. Araştırmacılar takip ediyorlar. Hemen yazalım. Aktif cümle takip ediyorlar diyor. Bunu da present continuous tense'le verelim. Zaten güncel olduğu için arkadaşlar halihazırda demek ki şu an yapılıyor. Yapılmaya da devam ediyor. Araştırmacılar researchers, investigators, investigators dedim. Are diyorum. Evet, takip etmek anlamında track'i kullanalım. Track'in tabii ki iz anlamında, tabii burada emare anlamında değil mi? Takip anlamında tracking dersem takip etmek, izini sürmek anlamında kullanılmaktadır zaten fiil olarak da. Bir edat da eklerseniz, yani phrasal verb de yapmak isterseniz mutlaka down'la birlikte kullanın arkadaşlar. Track down şeklinde izini sürmek, takip etmek anlamında kullanılmak, kullanmak isterseniz yapabilirsiniz tabii ki. Kalabilir de, hiçbir sakıncası yok. Tracking down. Neyi? Nesne arayalım hemen. Potansiyel pozitif vakaları. Potansiyel, potential değil mi? Potential. Şu şekilde. Potential, positive, positive vaka, case tabii ki. Cases. Şu şekilde vakaları. Evet, bu ifadeyi de yazdık. Şimdi içinle başlıyor bakalım amaç bildiren bağlaç mı? Evet. Çalışmak için diyor bakın. Yani şunu diyor. Virüsün bir adım önünde kalmaya çalışmak için. Evet. Çalışmak burada work'ten bahsetmiyor arkadaşlar. Aklınıza o gelebilir. Work değil de daha çok denemek. Değil mi? Denemek anlamında. Çalışmak. Yok, çabalamak anlamında. Çalışmak, çabalamak. Try yani. Evet, zaten try'in iki anlamı vardı. Hem denemek hem de çalışmak, çabalamak. Burada çalışmak, ardından ne getireceğiz? Try'dan sonra to infinitive getireceğiz. Anlamdan çıkartıyoruz arkadaşlar. O az önce so as to'yu kullandık. Burada da to'yu kullanalım. To try to. Çünkü burada kalmaya çalışmak diyor. Önünde kalacak daha doğrusu da. Try to stay. Evet, kalmaya çalışmak. Remain'i de kullanabilirsiniz burada. To try to stay. Önünde ya da daha doğrusu kalmaya çalışmak için. Kalmaya çabalamak için neyin? Son ifadede yazalım şimdi. Virüsün bir adım önünde. Evet. O zaman ahead of yapısını kullanalım burada. Bir adım, one step, one step ahead. One step ahead. Bir adım önünde. Neyin ama şimdi ahead of yapısını kullanırsanız bir şeyin önünde, bir şeyin bir adım önünde olduğunu verirsiniz burada. Of the virus.
Virus. Evet, bu şekilde kullandık. Şunu U ile yazalım. Evet. Burada da şu yapıyı öğrendiniz arkadaşlar. One step ahead şeklinde. Ve ardından da of'u yazıyorsunuz. Of'tan sonra da neyin bir adım önünde olduğunu yazıyorsunuz ve cümleyi bu şekilde noktalıyorsunuz. Tabii ki kendi ifadelerinizle birlikte de bu cümleyi farklı şekillerde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.